Aa, bir ses duydum ben.
Ben de duydum gibi geldi.
Kendi babamın ses. Kim bağırıyor? Babamı bağırıyor.
Baba gol dedi galiba.
O dedi galiba.
Evet, hadi bana domates çorbası yapar mısınız?
Tamam yapıyorum. Domates buradaymış.
Evet, ama güzel güzel karıştırın.
Ben de. O domates.
Şimdi güzel güzel karıştırın, bana güzel bir çorba yapın. Tamam. Ama bir şey diyeceğim. Böyle olmaz ki. Şimdi burayı biraz toparlayalım. Sen burada yap. Burada ocakta. Tamam mı? Bu da burada pişsin. Sen de karıştırdıktan sonra ocağa koy. Arada böyle kapat bak. Olmuş mu? Tamam mı anneciğim?
Biraz karıştıralım. Sen çikolata ye.
Çikolata değil, domates çorbası içmek istiyorum.
Sen çikolata ye.
Hmm.
Sen çikolata ye mi? Yedin mi? Abi şey duydum ben.
Yok, ben ses duymadım. Oy- oyunumuza devam edebiliriz.
Baba varmıştı.
Evet, gol demişti. Gol olmuştu.
Koyamıyor.
Evet.
Koy, yavaş koy koy vardı.
<laughs>
Nasıl koy koy vardı.
Evet. Şimdi em, bana bir sandviç yapar mısınız?
Yapıyoruz.
Hadi bakın bakayım sandviçler kimin e, tenceresinin içinde malzemeleri. Aa, evet, orada galiba. Dur. Bana ekmeği ver. Ekmeği, ekmeği ver bana. Onları içine koy kızım. Hı. Ekmeği ver. Ver bana ekmeği. Şimdi ben peyniri alacağım buradan. Ee, salamı istiyorum.
Domates yiyorsun.
Domatesi istiyorum. Ee, bir de biraz, yok, şu an sandviç yapıyorum.
Anne sen çikolata yiyecek mi?
Biraz yeşillik de alacağım.
Biraz yiyeceğim.
Ha, şurada, şuradaki yeşilliği almak istiyorum. Bir dakika kızım. Heh, şunu almak istiyorum. Tamam, sandviçim oldu. Teşekkürler kızlar. Sandviçimi yaptınız.
Anne sen çikolata yiyecek mi?
Daha doğrusu kendim yapmış oldum.
Anne çikolata yiyecek mi?
Çikolatalı ne yapıyorsun? Puding mi?
Anne sen çikolata yiyecek mi?
Ben de ben de içime kaçıyorum.
Peki bir şey diyeceğim.
Anne sen çikolata bitirdin mi?
Makarna yapsanız.
Bitirdim, bitirdim.
Ee, bir şey diyeceğim Minacığım. Sen çorba, kardeşin de makarna yapsın.
Evet.
Tamam o zaman ben bekliyorum.